Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz fırında sebzeli tavuk tarifim var. Malzemelerimi hazırladım, sizlere şöyle göstereyim. iki adet domates, bir adet soğan, bir adet kapya biber, iki adet havuç, üç adet yeşil biberim var. üç tane de patatesim var orta boy. Baharatlarım pul biber, karabiber, kekik ve tuz. iki üç diş sarımsak, beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası ve küp küp doğramış olduğum tavuk göğsüm var. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. iki adet havucumu halka halka doğruyorum. Dilediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Patateslerimi de iri iri olacak şekilde doğruyorum. Malzeme miktarını sizler kişi sayınıza göre artırıp azaltabilirsiniz. Soğanı da küp küp olacak şekilde doğruyorum. Şimdi biberlerimi doğruyorum. Biberlerimin çekirdeklerini aldıktan sonra aynı irilikte küp küp olacak şekilde doğruyorum. Kırmızı kapya biberlerimi de aynı şekilde küp küp doğruyorum.
iki adet domatesimi de küp küp olacak şekilde doğruyorum. Evet arkadaşlar, tüm sebzelerimi doğradım ve pişireceğim fırın kabımda hepsini buluşturuyorum. Pişireceğim fırın kabıma tavuğumu ekledim ve diğer sebzelerimi de ilave ediyorum. Şimdi havuç ve patatesimi ekledim. Son olarak da soğanımı, biberimi ve domateslerimi ilave ediyorum. Yemeğimi şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonrasında baharatlarımı ilave edeceğim. Şimdi baharatlarımı ilave ediyorum. Pul biber, karabiber, kekik ve tuzumu ilave ediyorum. Baharat çeşidi tamamen size bağlı. Dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Üzerine beş yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum ve bir güzel harmanlıyorum. Daha sonrasında iki üç diş sarımsaklarımı ilave ediyorum. Şimdi yemeğimin sosunu hazırlıyorum. Uygun bir kaba bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası koyuyorum ve iki su bardağı ılık su ilave ediyorum. Salçamı güzelce çözdürene kadar karıştırıyorum. Sosum hazır. Şimdi yemeğimin üzerine ilave edebilirim.
Yemeğimin üzerini örtmek için yağlı kağıdı hafif ıslattım ve şöyle buruşturdum elimde. Yemeğimin üzerine kapatıyorum. Bu işlem sebzelerin üzerinin yanmamasını sağlıyor. Yemeğimi önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında pişmeye gönderiyorum. Yemeğimi otuz beş dakika kadar üzeri kapalı bir şekilde pişireceğim. Yemeğim otuz beş dakika kadar pişti. Şimdi yağlı kağıdımı alıyorum üzerinden. Tekrar bir beş on dakika kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, sebzeli tavuk yemeğim fırından çıkardım. Toplamda otuz beş kırk dakika kadar pişti. Şöyle gördüğünüz gibi çok nefis görünüyor. Patatesleri, etleri çok güzel bir şekilde pişmiş. Çok hafif ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir tarif. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bana destek olmak için beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.